Merhaba dostlar, bu videomuzda C ile sabitler konusunu işleyeceğiz. Öncelikle arkanıza yaslanın, kahvenizi yudumlayın ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videoya giriş yapmadan önce iki tane sabit tanımlama yönteminin olduğunu belirtmek isterim. Birisi derlemeye girmeden önce tanımlanan bir sabit tanımlama yöntemi. Diğeri ise derleme işleminden sonra tür özellikleri olan bir sabit tanımlama işlemi. İlkinde tür özelliği olmayan bir sabit tanımlanır ve bu C diline özgü bir yapıdır. Hemen öncelikle e, const işlemiyle normal standart sabit tanımlama işlemlerini görelim. Burada const diye bir ifade kullanıyoruz ki bu yaptığımız sabit bir e, sabitleme işlemi yapıyor adı üstünde zaten. Öncelikle program e, bu const ile sabit tanımlamadan önce zaten programımızın içerisinde kullandığımız şöyle ifadelerin birer sabit olduğunu da hatırlatmak isterim. Örneğin ekrana printf deyip şu, şu şekilde tırnak içerisinde şöyle yüzde d ile virgül koyarak şöyle bir on bilgisini bastırdığımızda bu bir sabit olarak basılacaktır arkadaşlar. Buna da sabit deniyor. Bu da aklımızın kenarında kalsın. Program içerisinde bir sabit olarak görülüyor bunlar. Onun dışında bir sabit tanımlayacaksak const ifadesiyle tanımlayabiliyoruz. Const ifadesiyle sabitimizin belirttik. Daha sonra sabitimizin türünü yazıyoruz. Örneğin integer türünde bir sabit tanımlayacağız ve a adında bir değişken olacak bu. Ve bunu da başlar başlamaz tabii ki bu değeri vermemiz lazım. Örneğin on değerini bu sabitin içerisine atmam gerekiyor ve a'yı da buraya yazarak bu sabiti ekrana bu şekilde bastırabiliyorum. Kodumuz çalıştı ve on bilgisini ekrana bastı. Sabitimiz ekrana basıldı. Peki bunun sabit olması bizim ne işimize yarıyor? Bu bir kere programın en başında bazı değişkenlerin e, sabit özellikli olmasını istiyorsak, bazı ayarlamalar yapmak istiyorsak, program içerisinde yanlışlıkla bunların değiştirilmemesini istiyorsak. Örneğin ben burada const int olarak belirledim bunu ve daha sonra bunun değerini değiştirmek isteyeceğim. Şurada mesela a eşittir otuz yapacağım ve noktalı virgül koyarak kapatacağım ve daha sonra a'nın yazılmasını isteyeceğim. Tabii burada hemen hatayı gösterdi fakat bunu derlemeye zorlamak istiyorum. Zorluyorum. Zorladığımda zaten program bana bunu hata olduğunu veriyor. Burada bir hata var diyor. Bu bir sabit olarak tanımlanmış, içerisinde değer aktaramazsın bunun diyor. Bu şekilde e, bunun kullanımı var. Bunları başka işlemler için kullanabiliriz. Örneğin sabitle bu a sabitiyle başka bir değişkeni veya başka bir sabiti çarpabiliriz. Örneğin yirmi şeklinde böyle çarpım işlemlerinde ve diğer aritmetik işlemlerde kullanabiliyoruz. Bunun bütün esprisi bunun sabit olup bozulamaması, daha sonradan değerinin değiştirilmemesi. Bir diğer yöntem sabitin tanımlanmasındaki buradaki define komutudur. Define dediğimizde yanına yazacağımız herhangi bir şeyi bir sabit olarak tanımlayacaktır. Örneğin pi sayısını sabit olarak tanımlamak istiyorum. Her şeyden önce bunu makro sabiti deniyor. Bu dediğim gibi derlenirken direkt bu değer olarak aktarılıyor. Yani hafızada değişken olarak tutulmuyor. Artık sabitleniyor. Derlenmeden önce belirlenmiş oluyor. Örneğin pi isimli bir ifadenin içerisine üç nokta on dört diye bu şekilde bir değer aktarmak istiyorum.
Bunu direkt bu şekilde kullanabiliyorum. Bunun özelliği ise burada değişken türü tanımlarken burada değişken türü tanımlamamız. Bunu direkt hafızaya bu şekilde yazması. Bunu da örneğin buradaki sabitimizle buradaki diğer sabitimizi şöyle bir işleme tabi tutalım. Çarpalım. Çarpım işlemi a çarpı p diyelim. Ve burada böyle bir rakam çıkarttı. Bu rakam tabii ki bizim istediğimiz bir rakam değil. Neden? Çünkü buradaki ifade float, buradaki ifade integer. Sonucun tabii ki burada float olması gerekiyor ki ondalıklı bir sayıyla integer'ı çarpma gafletinde bulunduğumdan dolayı. Ve bu şekilde bir float sonuç çıkıyor. Ve bu işlem için şöyle bir mesela sadece ondalıklı sayıları sabit olarak tutmuyoruz tabii ki. Başka bir sabit tanımladığım zaman örneğin x isminde bir sabit tanımladım ve buna yirmi değerini verdim. Bunu da bu şekilde tanımlıyorum. Buradaki tanımlama işlemlerim her seferinde böyle devam ediyor. Örneğin e, harf isminde bir değişken tanımlayıp bu harfin içerisine harfi şu şekilde aktaramam, aktarmam gerekiyor. A şeklinde. Bu harfi de yazdırmam gerektiği zaman yine normal değişken yazdırır gibi hangi değişken türündeyse bu sabit, hangi türdeyse daha doğrusu onun türünü belirten bir ifadeyle printf yapıp ekrana basabiliyoruz. Ve görüldüğü gibi ekranda A değerini aldık. Peki buradaki A ifadesiyle burada bir mesela A ifadesinde bir değişken, daha doğrusu sabit tanımlasam birbiriyle çakışır mı? Hemen onu deneyelim. Örneğin şu X ifadesini A'ya çevirelim ve buradaki A ile zaten I D E tarafından çakıştığını gösteren bir ifadeyi aldık. Kırmızıyla altını çizdi. Dolayısıyla buradaki tanımlayacağımız sabit ismiyle buradaki tanımlayacağımız sabit ismi aynı olmaması gerekiyor. Ve bu dersimizde böyleydi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.